Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, sert düşüş neden gerçekleşiyor? Hemen bilgi vereceğim sizlere. Şu anda Bitcoin yirmi üç bin doların altına salmak üzere ve saldı diyelim. E, canlı olarak bunu da izlemeniz e, biraz ironik oldu açıkçası. Videoya başlarken şunu söyleyecektim, yirmi üç bin doların altına salabilir diye. E, neden saldı, hemen o haberi de sizlere göstereyim. E, dostlar, burada son dakika haberi olarak Amerika Rusya'dan alüminyum ithalatına yüzde iki yüzlük bir gümrük vergisi uygulayacak haberi geldi. Sonrasında da diyor ki Amerika içerisinde Rus alüminyumu olan ürünlerin ithalatına da gümrük vergisi uygulayacak diyor. Yani olay şu. E, Amerika Rusya'dan e, gelecek bütün ürünlere e, iki katı vergi uygulayacak ve bunu da Rus ekonomisini çökertmek için yapıyor. Biliyorsunuz son zamanlarda Rusya'nın Ukrayna'ya karşı e, saldırıları arttı. Şimdi videoya derinlemesine dalmayalım. Arkadaşlar sizlerden ricam, izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Bu videoların hepsi sizler için, bu e, boğazları sizin için patlatıyor. Sizler de dediğim gibi lütfen benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın sevgili dostlar. Ekran sağ alt köşesinde abone ol butonunu görüyorsunuz. Bir saniyenizi bile almaz. O yüzden benden yine söylüyorum, ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese teşekkür ediyorum. Dostlarım, deprem felaketinde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyorum. Rabbim bir daha vatanımıza, milletimize, ülkemize böyle bir felaketi yaşatmamasını diliyorum. Ee, bu arada gözüme çarptı, kripto para piyasasının e, değeri de bir trilyon yetmiş milyar dolara düşmüş. Yani e, yaklaşık iki saatte arkadaşlar e, piyasadan otuz milyar dolar silindi. E, para çıkmaya başladı. Neyse ben duama devam edeyim. E, Rabbim ülkemizi iyi insanlarla karşı, karşılaştırsın. Rabbim ülkemizi kötülüklerden korusun. Allah'ım çocuğumuzu, çoluğumuzu iyi insanlarla karşılaştırır inşallah diyeyim. Şimdi dostlar, burada e, önemli haberimizin detayına geçmeden önce hemen şunu anlatayım size. Evet arkadaşlar, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de e, videoyu çekmeye devam ediyorum. Kampanyayı sizlere anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatıyorum. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir alsat işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansımla kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırıp bu on dolarla da alsat yaparsanız yüz dolar geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane olay, bakın kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz dostlarım. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar yine söylüyorum, son haftalarda inanılmaz bir talep oluştu diye daha fazla kardeşim e, faydalansın diye anlatıyorum. Benim bundan bir çıkarım yok. E, sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın diye anlattım. Dostlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son dört haftada tam iki binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da benim aracımla sizlere yapılmış bu kampanyadan on binden fazla kardeşim faydalandı. Yine söylüyorum, ihtiyacı olan kardeşlerim faydalansın diye anlattım. Şimdi arkadaşlar Amerika'nın Rusya'ya karşı yaptırımları devam ediyor. Burada e, bakanların mal varlıklarına el koyuldu. Rusya'nın Amerika üzerindeki uçuşlarının tamamı durduruldu ve en sonunda bu haber maalesef kripto para piyasasını kötü etkiledi. Rusya'dan alüminyum ithalatına yüzde iki yüzlük gümrük vergisi, e, Rus alüminyumunda arkadaşlar gümrük vergisi uygulayacak. E, Rus alüminyumuna gümrük vergisi yokmuş. Ben de bilmiyordum, bunu yeni öğrendim. Ve bunun neticesinde de gümrük vergisi uygulanacağı haberi çıktı. Bu haberden sonra da arkadaşlar BIST yüzde e, günü e, düşüşle kapattı. Gün içerisinde artıdaydı. E, bu haberle hem kripto para piyasasından hem de arkadaşlar borsadan paralar çıktı. Yani ben Amerika'nın e, ne kadar çok e, bu piyasada ve küresel ekonomide önemli olduğunu sizlere aktarıyorum. İşte gördüğünüz gibi küçücük bir olumsuz haber piyasayı nasıl etkiliyor arkadaşlar. İşte e, Bitcoin de maalesef bundan etkileniyor. Şu anda yirmi üç bin yüz seksen seviyelerine, eğer ki arkadaşlar yirmi üç bin üç yüz seviyesinin altında kapanışı yapmazsa, yani gece üç kapanışını yirmi üç bin üç yüz altında yapmazsa yeniden yirmi dört ya da yirmi beşli seviyeleri görmemiz işten bile değil. Tabii ki bu olumsuz haberlerden yatırımcılar etkileniyor arkadaşlar. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama içimden geçeni söyleyeyim arkadaşlar. Ben açıkçası buradan sonra bir toparlanma olacağını düşünüyorum. Çünkü çok olumsuz, çok büyük olumsuz bir haber yok. Haliyle kripto para piyasası zaten bu haberlere alışkın arkadaşlar. İşte Amerika'nın en son e, Do Kwon'a, yani Terraform Labs'a, Lunce'a e, bir dava açması. Ondan sonra e, Gemini borsası, Amerika'nın yerli Gemini, yani Gemini yazılıyor. Gemini borsasının işte S E C tarafından bir soruşturma, dolandırıcılık, dolandırıcılık soruşturması başlatılıp Gemini'nin de e, otuz milyon dolar vererek S E C'le anlaşmaya gidip bu olayın üstünü kapatması haberleri ardı ardına geliyor. Yani kripto para piyasası şu anda çalkantılı hayatına devam ediyor arkadaşlar. Zaten biz bu hayatın çalkantılı olması sebebiyle bu piyasaya gönül verdik. Sakin bir piyasa bana göre değil açıkçası. Şu anda beni dinleyenler de muhtemelen aynı şeyi düşünüyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar kripto para piyasasının değeri bir trilyon yetmiş milyar dolar.
E, bugün içerisinde bir nokta bir trilyon doların kapısındaydık. En son çıkan bu haberle maalesef kripto para piyasasında otuz milyar dolar çıkmış vaziyette. yirmi dört saatlik volüm elli bir milyar dolar. E, Bitcoin'in dominansı da hafta, e, başladığımız hafta başına göre de geriledi. yüzde kırk iki nokta yedilere kadar çıkan dominans şu anda yüzde kırk iki nokta ikilerde. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, Bitcoin'in hacmi her şeye rağmen çok iyi. yirmi beş milyar dolarlık bir hacim var. Neredeyse kripto para piyasasının yüzde ellisi demek bu. Bu da arkadaşlar e, majör olan, yani bu Bitcoin'in bir numarası, e, kripto para piyasasının bir numarası olmasının ana sebebi de hacimle alakalı bir durum zaten görüyorsunuz. Burada arkadaşlar Bitcoin'in e, dominansı yüzde kırk yedilere gelirse altcoin'lerde artık rally başlama e, ihtimali bulunuyor. Tabii ki e, bizim için önemli olan şu arkadaşlar. Kripto para piyasası her zaman bir trilyon doların üzerinde kalırsa e, artık bir boğa sezonunu göreceğiz anlamında, anlamına da geliyor. Burada bizim için önemli olan, yine söylüyorum, kripto para piyasasının bir trilyon doların üzerinde kalması, altcoin'lerin ondan sonra hızlı şekilde bir rallisini görebiliriz. Yani bu çok olumsuz bir haber değil açıkçası. Sadece e, şundan dolayı e, önemli. Şimdi arkadaşlar normalde Türkiye'de kripto para piyasalarına sadece on dakika ayrılıyor. Ama Amerika'da böyle değil arkadaşlar. Amerika'da en az beş altı saatlik bir yayın yapılıyor kripto paralarla alakalı. Halihazırda da bu haberler o kripto para yatırımcısını etkiliyor. Bu arada Rusya'da da küçümsenmeyecek kripto para yatırımcısı var. O yüzden iki büyük ülkenin iki büyük yatırımcıları maalesef bu konudan etkilenmiş gözüküyor. Şimdi Rusya'daki tarafta şöyle düşünüyor. Amerika'nın Rusya'ya yaptırımları devam edecek herhalde. Biz paramızı nakite geçirelim diye böyle bir düşünceye kapılıyorlar. Haliyle de arkadaşlar kripto para piyasasından da bu yüzden para çıkıyor. Her şey basit ve net arkadaşlar. Veriler çok önemli. Kripto para piyasasından para çıkarsa kripto düşer. Kripto para piyasasına para girdiği sürece kriptolar yükselir. Bu açık ve net. Sevgili dostlarım, Allah izin verirse sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Lütfen çıkarken bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoların hepsi sizler için arkadaşlar. Elimden geldiğince son dakika videolarını önünüze getirmeye devam edeceğim. Merak etmeyin. Allah'a emanetsiniz. Sonraki videolarda görüşeceğiz inşallah. Hoşçakalın.